Kıymetli İslam alimlerimiz Hazreti Mehdi Aleyhisselam geldi diyorlar.
Mehdi Resul şu anda hayatta mı mevcut, hayatta mı efendim?
Hayatta tabii. Emre bekliyor şimdi. Şimdi beklenen Hazreti Mehdi'dir. Aleyhisselam. Bu yılın içerisinde böyle bir zuhurat olur. Araştırın, o kimseyi de araştırın.
Aleyhisselam hayatta, hizmeti devam ediyor.
Mehdi Aleyhisselam'ın hayatta olduğunu şimdi biliyoruz. Biliyorum, gördüm kendini. Allah nasip ederse inşallah. Onun arkasında Cenab-ı Allah bize namaz kılma şerefine erdirsin inşallah. Uyanın, böyle bir zat geliyor. Böyle bir zat hayatta. Bu zat bizim memleketimizde. Bizim ülkemizde, ülkende hizmet ediyor. Gözünü aç.
Mehdi gelmiştir. Talebesi oluruz inşallah. Allah bize talebesi yapsın inşallah.
Hepimiz inşallah.
Biz ölmeden evvel onu görmek Cenab-ı Hak'tan tezarrü ediyorum.
Mehdi Aleyhisselam'ın bundan yaklaşık 30 yıl önce ortaya çıkmış olması gerekiyor. O vakte son derece yaklaşmış bulunuyoruz. Bunun gelişi çok yakın. Kulaklarımız Mehdi Aleyhisselam'ın tekbir sesini bekliyor. Ortaya çıkmasına artık çok az kaldı.
Öyle zannediyorum ki Mehdi şu anda yaşamaktadır. Evet, Mehdi şu anda yaşamaktadır ve huruç tarihini beklemektedir.
Mehdi'nin kesin geldiğinden, önce geleceğinden şüphe getirmememizi, hatta şu anda asrımızda yaşadığını, onun da kendine göre vazifelerine devam ettiğini ifade etmiştir. Zuhurunu beklediğini, onun için de Cenab-ı Hakk'a aşkla, şevkle gece gündüz o Ehl-i Beyt'ten gelecek o komutanı bir an önce gönder ya Rabbi, biz de görelim ya Rabbi diye bütün coşkusuyla, bütün zerratına kadar hissederek bunu istiyordu mübarek.
Benim kanaatime göre Mehdi çoktan gelmiştir. Görevini yapmaktadır.